otuz bir Mart askeri isyanı çıktığında Enver Bey Berlin'deydi. Vakayı haber alır almaz Selanik'e doğru harekete geçti. Selanik'te Hareket Ordusu güçlerine katıldı. Her ne kadar bazı anlatılarda Enver Bey'in Hareket Ordusu Kurmay Başkanlığı'nı Mustafa Kemal Bey'den devraldığı söylense de bu yanlış bir bilgidir. Aslına bakılırsa ne Mustafa Kemal Bey ne de Enver Bey Hareket Ordusu Kurmay Başkanlığı görevinde bulunmamıştır. Kitabımızda bunları belgeleriyle izah ettik. Kurmay Binbaşı Enver Bey ikinci Mürettep Fırka, Mürettep beşinci Alay Kumandanlığı'na getirildi. İsyanın merkez üssü olan avcı taburlarının konuşlu olduğu Taşkışla üzerine yapılan operasyonu bizatihi Enver Bey yönetti. Zira o bölge vaka boyunca en tehlikeli bölgeydi ve Enver Bey yine en tehlikeli ve ölümün kol gezdiği yerdeydi. Enver Bey burada yine ölüm korkusu olmaksızın ve başarıyla görevini ifa etti. otuz bir Mart vakasına dair doğru bilinen yanlışları düzelten ve yeni birçok bilgiyi ortaya çıkaran otuz bir Mart Vakası Belgeler ve Tanıklıklarla adlı çalışmam Kronik Kitap farkıyla kitapçılarda.